İbrahim Kahveci, 3 Mart 2025. Karar. Dolar ne olmalı? Şimdi durduk yere doların TL karşısındaki değerini neden sorguluyoruz? Durum gerçekten ciddi. Gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklandı. Buna göre gayri safi yurt içi hasıla 2024 yılında 43 trilyon 411 milyar liraya ulaştı. Kişi başına gelirimiz ise 15.463 dolar oldu. Ama burada bir ayrıntı var. Yıllık gelirimiz TL'ye göre %3.18 artarken dolara göre %17.03 arttı. Bu demektir ki dolar bazında gelir artışımız büyük oranda sanaldır. Yani TL aşırı değerlenmiştir. Bu durumu bir başka göstergeden izah etmeye çalışacağız. Türk İş Açlık Sınırı araştırmasına bakıyoruz. Açlık sınırı 2008 yılında 622.4 dolara kadar yükseliyor. Sonrasında kur artışıyla beraber 450 doların altına geriliyor ve 2011 yılında yeniden 602.7 dolara çıkıyor. 2018 ve 2022 yıllarında açlık sınırı 300 dolara kadar geriliyor. Yani bu fiyatlar Türkiye'nin görece ucuzluk ve pahalılık durumunu gösteriyor. 2008 ve 2011 yıllarında dolar bazında pahalı hale gelmişiz ama 2018 ve 2022 yıllarında da dolar bazında çok ucuz ülke olmuşuz. Açlık sınırı şimdi 23.323.86 lira, yani 646.6 dolar ediyor. Türkiye'de sadece TL bazında değil, hatta daha ciddi şekilde dolar bazında görülmedik bir pahalılık var. Aralık 2021'e göre dolar bazında açlık sınırında %115'lik bir artış olmuş. Dünyada dolar bazında bu kadar fiyatı artan başka ülke oldu mu acaba? Biz olaya biraz geniş zaman diliminden bakalım. Uzun dönemde 2005-2025 açlık sınırı ortalaması 463,5 dolar. Bu fiyat tam olarak 2016 yılı ortalamasına işaret ediyor. 2016 yılı 12 aylık ortalamasına göre açlık sınırı TL bazında 1395 lira ve ortalama dolar kuru da 3.01 TL. Yani açlık sınırı dolar bazında 463,5 dolar. Şimdi açlık sınırından devam edelim. 2024 yılı 12 aylık ortalama açlık sınırı 18.682 TL ediyor. Bunun dolar karşılığının 463,5 olması gerekiyor ki normal denge fiyat oluşsun. Bu durumda 2024 yılı ortalama dolar kuru 40.3 lira olmalıydı. Not: 2025 yılı Şubat ayı açlık sınırına göre şu anda dolar TL'nin denge seviyesi 50.32 liraya karşılık geliyor.
Açlık sınırı üzerinden gidelim. 2024 yılı gayri safi yurt içi hasıla cari fiyatlarla 43 trilyon 411 milyar lira ve TÜİK verilerine göre bunun dolar karşılığı 1 trilyon 322 milyar dolar. Yani 2024 yılı ortalama dolar kuru 32.83 TL. Eğer açlık sınırı üzerinden Türkiye'nin pahalılık düzeyini ölçerek elde ettiğimiz dolar TL kuruna bakarsak o zaman karşımıza farklı bir gelir çıkıyor. Bugün Türkiye'de fiyatlar dolar bazında 40 liraya göre değerlenmiş durumda. Buna göre gayri safi yurt içi hasıla 1 trilyon 322 milyar dolar değil 1 trilyon 77 milyar dolar olarak çıkmaktadır. Bu durumda kişi başına gelirimiz 15.463 dolar değil 12.593 dolar oluyor. Evet, bu gelir reel denge gelirimiz. Yani 15.463 dolar sanal zenginlik ama 12.593 dolar gerçek gelir olarak ifade edilebilir. Bu arada doların kendi enflasyonunu da hesaba kattığımızda Türkiye'de yine çok yüksek bir dolar enflasyonu olduğunu görüyoruz. Yani Amerika'dan daha yüksek bir dolar enflasyonu yaşadığımız aşikar. Bu konuya ileride yine döneriz. Gelir kime gidiyor? TÜİK verilerine göre kişi başına gelirimiz 15.463 dolarla artık zengin ülkeler sınıfına girdik. Resmi veriler bunu diyor. Bakalım kim zenginleşti, kim parayı götürdü? Yıl 2009. Gayri safi yurt içi hasılaya göre kişi başına aylık gelir 1156 TL. O tarihte asgari ücret 536.81 TL. Yani asgari ücret kişi başına gayri safi yurt içi hasıla gelirinin %46.4'ü ediyor. 2024 yılında gayri safi yurt içi hasıla 43 trilyon 410 milyar lira, 85 milyon 665 kişinin aylık geliri 42.229 TL. Aylık asgari ücret ise 17.002 TL idi. Bu durumda asgari ücretli ülke gelirinden %40.3 pay almış oluyor. Hatırlarsanız 2016 yılında asgari ücrete ilk kez ciddi reel zam yapılmıştı. O yıl asgari ücret 1301 liraya yükseltilirken aylık kişi başı ülke geliri 2742 liraya karşılık geliyordu. Asgari ücretlinin ülke gelirinden aldığı pay %47.4 olmuştu. Biz kabaca %47 pay diyelim. Buna göre 2024 yılında aylık kişi başı gelir 42.229 lira ise bunun %47'si olan 19.850 lira asgari ücret olmalıydı. Gelelim 2025 yılında OVP verilerine. Gayri safi yurt içi hasıla 61.540 milyar TL olacak ve kişi başına gelirse 59.632 liraya çıkacak.
Eğer kişi başına gelirin %47'si olan asgari ücret dengesi korunmuş olsaydı, 2025 yılında asgari ücret 28 bin lira olmalıydı. Bakınız, bu rakamlar ülke gelirinden çalışanlara bir refah payı verilmesini içeren rakamlardır. Yani ülke büyüdü ama başkaları büyüdü rakamları değil. Hep beraber büyüdük rakamları bunlar. Oysa asgari ücreti 22.100 lirada tutarak çalışanlara bir fatura ödetiliyor. Kısaca asgari ücretli yıllık bazda yaklaşık olarak 70 bin liralık refah kaybıyla yaşayacak. Burada bir de kamu tarafına bakmak lazım. Kamu tarafında da kişi başına vergi yükünün %17-18 bandından oynadığını görüyoruz. Mesela 2024 yılında 43,4 trilyon gayri safi yurt içi hasıla ve 7,3 trilyon vergi ödemesi yapılmış. Bu durumda aylık kişi başına gelir 42.229 TL ederken aylık kişi başına vergi ödemesi 7.106 liraya çıkıyor. Burada %16,8 oranında vergi yükü ortaya çıkıyor ve bu oran denge seviyeyi göstermektedir. Kamu kendi gelirinde dengeyi yakalarken maalesef çalışanın dengesini pek gözetmemiş. Enflasyonla mücadele programında yük maalesef yine çalışan aleyhine uygulanmaya devam ediyor. Bu durumda ülke zenginleşiyor ama çalışan zenginleşemediği gibi refah kaybı bile yaşıyor. Ortada zenginleşen iki kesim bulunuyor. En yüksek gelir grubu %5 ve kamu. Emekliyi hiç söylemiyorum bile. Orası felaket ötesi bir durumda. Aslında emeklilik değil, sadaka düzenine geçilmiş. İbrahim Kahveci.